Çok korkuyorum ya. Sen çekmek sinir ediyor ya. Üf. Zaten hesabım banlanacak, bir de bunu uğraşamam gerçekten ya. Senin ben var ya. Selam. Hoş geldin. Şimdi ben size olayı anlatayım. Şimdi benim hesabım banlanabilir. Roblox hesabından falan bahsetmiyorum. Evet, banlanabilir. Bekleyeceğim. Böyle hiç kimse gelmezse ben duyuruyu açıklamayacağım. Çünkü bugün benim son görüşünüz olabilir. İnanmayanlar vardır ama. Ama belki diyorum bak. Hemen değil. Öf.
Artık gelip gelip çıkmayın ya. Ben de o zaman duyuruyu açıklamayacağım. Çünkü bugün benim son görüşünüz. Koş. Koş bil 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 bil. Ay. Gel lan buraya. Korkak. <laughs> Ölmedim ölmedim. Buraya kolayca geçebiliyorum. Ama bir yerde donup donup kalıyorum. Hoş geldiniz. Ben artık duyuruyu açıklayayım. Ben bugün benim son görüşünüz olabilir. Kanalımı falan kapatmıyorum. Bir anti yüzünden hesabım kapanacak maalesef. Bu bir gerçek maalesef. İnanmayanlar olabilir. Allah'ım ben o yüzden korkuyorum yani. Dünden beri kalp krizi geçireceğim. Çok kötüyüm. O yüzden video atmak istemiyorum. Yani bugün beni daha göremeyebilirsiniz. Bugün belki son yayınım olabilir. Belki son videom olabilir. Yani gerçek. Bunlar gerçek. Şu an o olay gerçek mi? Ben de hiçbir şekilde bilmiyorum. Üf, çok korkuyorum evet. Şekilde bilmiyorum. Üf, çok korkuyorum evet. Şekilde bilmiyorum. Çok korkuyorum. Yine gel. Ne anlattın anlamadım ama üzülme lütfen, olur mu? Nasıl üzülmeyeyim ya? Anlamadım ama üzülme lütfen, olur mu? Nasıl üzülmeyeyim ya? Yemek verdim, hesap kapanıyor. Yemek verdim, hesap kapanıyor. Bakın şu videoda Ay, sen ses kapanırsın inşallah. 37 yorum buradan geliyor işte. Bak burada anti var. Dedi ki ben de dedim ki burada Nisa bunu dedi. Ben dedim ki abi bana ya anti sen antisin Allah Allah. Yani yarın görürsün. Ben o yüzden burada kavga ettik. Şu an yorum yazmıyor. Bunu elde ettim. Ayrıca 11 Instagram, 4 Facebook, geri YouTube ve 18 Discord hesabı çaldım. Sen ben değilim ben. Bu olay sizce gerçek mi? Çünkü emek verdiğim hesap gerçek gidemez. Ben de yedim. Yok, yedek hesabım var. Da. Çok korkuyorum. Himayeler gözüksün, hiçbir şekilde karışmayacağım artık. Hadi ya. Üf, ne korkakmış ya. Arkadaşlar bir şey olur mu? Ben çok korkuyorum ya. Emek verdiğim şey giderse ben ne yapacağım? Ben ona anlamadığımı söyledim. Bu anlamayıp hala beni
Anlamadığımı söyledim.
şu an yorum yazmıyor.
Hala beni anlamadığımı söyledim. Şu an yorum yazmıyor. Hala beni şu an yorum yazmıyor. Hala beni
Selam. Hoş geldin.
Selam. Hoş geldin.
Artık sesim bile kısıldı yani. Emeğim giderse ben bir daha YouTube kanalı açmam yani. Video da atmam yedek hesaplarımdan. Ben o kadar emek verdim. Emek verdim, hesabım mı gidecek ya? Bunlar galiba benim insan olduğumu unuttular. İstediğimi severim. Bunlar karışamaz bu duruma.
Ne güzel işte. Yaymamıza gerek yok. Hesabım giderse gider. Yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış. Yoksa ben bu kadar abone olunan bir hesabımı neden kapatayım? Ay bunu ne diyorsun? Artık çünkü sinir krizi geçireceğim. Tamamdır. Roblox ismini söyleyeceğim. Arkadaşlar şu videoda yazdı. Şu ikinci videomda. Sadece bu şeyi atmıştım. Diyorum sen. Şuradan geliyor. Bu. Hala cevap verme. Ben korkuyorum yani. Bak. Görüyorsunuz zaten. Artık bir şey diyemedim. Tam da ben değil miyim ya? Bay bay. Günaydın. Sizin şu chatte açıp sinir olmaya başladım. Arkadaşlar yayını kapatayım mı? Çünkü şu an kimse yok. Chat açılmıyor. Hayır ona demiyorum. Açacağım. Bir kişiye düştük. Chat de açılmıyor o yüzden.
Tam tekrar açacağım. Selam. Evet değilim. Olmadığıma rağmen. Saygı duyuyorum. Ne ama ya? Ne mi oldu? Bilmiyorum. Sırf ben ne yaptım diye düşünüyorum şu an ama. Ben dün gece o yüzden yatamadım. Sürekli şey yaptım. Ne ya? Bir şey diyeceğim. Bu hesap benim de ben böyle bir şey yazmadım. Ne alaka ya? Ben hayatta öyle bir şey yazmam. Tabii seninkini de kabul edeceğim. Tamam aşkım. Kabul edeceğim şimdi. Her neyse. Biraz mutlu olmaya çalışacağım. Sırf sadece dua ettim. Hiçbir şey yapmadım. Artık video bile atmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi ben yayını kapatayım, bir daha açayım. Çünkü şu an chat açılmıyor. O yüzden.
Şu an yorum yazmıyor. Hala beni. Selam. Hoş geldin.
Tamam, ben gelirim.
Bile kısıldı yani.
Aa, sen miydin? Dur kabul edeyim. Dedim başka birisi attı. Kime silsem? Bunu tanımıyorum, onu sileyim. Ben <laughs> küçükken çok malmışım. Değil mi artık bütün yabancıları kabul ediyorum. Onların hepsi attı arkadaşlık isteği.